Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Server'a karışıp insanları gıcık ediyoruz. Onları bulaşıyoruz, kasalarını patlatıyoruz. Ve chatten mesajlaşmalarını okuyup aynılarını söylüyoruz. Hadi o zaman geçelim arkadaşlar. Çünkü bu yüzü silmiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten tatlı bir yüze benziyor. Yani bana göre o da. Ama ağzım açık durduğu için bunu sevmedim. Şimdi hemen props'umuzu silelim. Kaldıralım. Niye silmedim? Tamam arkadaşlar, hazırım.
Hatta şunu da söyleyeyim. Benim çalıştığım kitapçı var ya, aslında öyle bir yer yokmuş.
Evet, gidelim.
Açmış. Dolayısıyla bu kebapçının da neden açıldığı meçhul.
Şöyle arkadaşlar hemen skuterımıza bindik. Oo, burada kimleri görüyorum? Nilay. Falan. Arkadaşlar burada bayağı bir muhabbet dönecek. Efendim şimdi onu söyleyeceğim. Şu kızı ben taktım gözüme. Şimdi onu yapacağım. Efendim.
Ne yapıyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Ne işin var senin Filiz Hanım'la? Sen bana Karsu'yla görüşme diyorsun, gidip annesiyle mi görüşüyorsun? Ne oluyor?
Filiz Hanım'la biz tesadüfen tanıştık. Ama ayrıca sadece yakın arkadaşız.
Arkadaşlar bu kızı özel yazacağım.
Oğlum bana hesap sorma.
Hadi.
Sen durumun farkında mısın?
Kız kaç ki? Evet arkadaşlar, video aslında böyle bir video değil. Videomuzun konusunu anlatayım. Videomuzun konusu
Şöyle yapalım mı? Ben bir deneyeyim bakalım. Çalsın.
Evet arkadaşlar, videomuzun konusu bir yerlere gezmek ve gizli yer bulmak falan diyormuşum. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu aslında avatar göstermek. Benim avatarlarımı göstereceğim size. Hazır mısınız? Bunu bir kaydedelim. İlk olarak bu. Yani nereye kaydedeceğimi bilmiyorum. Şimdi kalemimi aktifleştiriyorum. Nereye aktifleştirsem? Arkadaşlar bu karizmatik çalışmıyor. Yoksa çok güzel bir karakterim vardı gerçekten. Şöyle bunu böyle bir şey kaydettim. Random kaydettim. Sonra noktaya koyarak random yaptım. Evet. Şimdi göstereyim karakterlerimi. Birincisini bu koymayacağım. Slender yazmışım. Bu nasıl bir şeymiş? Bu böyle bir şey. Böyle bir slender yapmak gerçekten yok dünyada ya.
Böyle bir şey yapmışım. Tabi buna balta koduyla Ateş Bal Yunus kodunun ID'leri gelir tabii ki. Yalnız kolluk ID'si veremiyorum maalesef. Kolu almanız lazım Roblox tarafından. Evet arkadaşlar. Az önce random attığım karakterim. Çok tatlı değil mi yalnız? Yüzü falan böyle minnoş ponçik. Yüzü de yok yalnız. Ayıl. Ayıl arkadaşlar gerçekten. Bence Ayıl çok tatlı. Benim bir tane arkadaşım var. Adı Ayıl. Ben adımı Ece diye yazdım ama gerçek adım Ela arkadaşlar. Yani beni bilenler bilir. Şu anda çok tatlıyım. Aa, yüzümü. Arkadaşlar ben bu yüzümü hemen göstereyim. Şu yüzüğü almak için yemin ediyorum size direndim ya. Çok tatlı değil mi? Gerçekten yes. Yani Ayşe Meci arıya döndüm ya. Allah'ım. Ay, mü göreceksiniz. Mü sıfır göreceksiniz. Ben bunun arkasındaki tokaya bayılıyorum. Yani diğerinin yeşil gözü falan. Tatlı. Gren. Ben burada avatar bölümündeyim. Kapat şunu. Kapat. Ben bu avatarıma bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten bir de ninja animasyonla yürüdüğü için gerçekten hoşuma gidiyor. Ben böyle ninja animasyonu bir yere kullanmak istemiştim. Pijama neymiş? Ha, böyle bir pijamamız var. My Melody ile. Boş. Bu da boş. Boş kaydediyorum bazı. Ha, Baby Shark. Baby Shark. Nasıl da var tabii ki. Ay. Arkadaşlar ben bu karaktere bayılıyorum. Gerçekten uçuyor bir de bu ya. Bayılıyorum onun için. Bu on face'miş. Bu da M diye, yani ben diye kayıtlı olan böyle bir karakter. Çünkü arkadaşlar benim karakterimdeki şu altın üstü de vardı. Üstü böyle bir tulum arkadaşlar. Yani böyle bir şey, böyle bir karakter.
Benzersiz.
Ne diye karakter. Ve Name de var. Name de böyle bir, yani bu saçı beyaz oyundan kodla aldım.
Her gün uzak. Bu da her gün tıraş olmak demek.
Maya.
Hybrid
Maya bu arkadaşlar. Maya gerçekten benim arkadaşım. Yani buradaki Roblox'taki arkadaşım. Ve en sevdiğim arkadaşımdan biri. Gerçekten mükemmel. Ve bana istek yollayanlar bilir yani. Saçlarımı falan böyle Soft Girl'dan alırım. Şöyle hafif açalım. Bakın göstereceğim şimdi. Bakın bu saçı ben tasarladım. Şimdi kalemle nasıl çizeceğime bakın. Boynuyla ben çizebiliyorum arkadaşlar. Çizdim. Bakın arkadaşlar daha da derin oldu. Bence gayet tatlı oldu.
Aramıza hoş geldin.
Hüseyin! Çok teşekkür ederim. Sağ olun. 299
Evet, şimdi mayoyu geçtik. Alsan aa.
Bu rakama niye bu kadar Yazıcı Ben olayım
Bu bebişim. Ben Ela. Ben Ela altına sadece bir şort giymiş. Ben pijama kurucusu.
Senin bu öfke problemini konuşmayacak mıyız?
Face. Oh, Robux. En sevdiğim karakterim.
Az önce bin diyordun ya. Ticari bağlantıyı kes, ambargo falan
Evet arkadaşlar, en sevdiğim karakterimle videoyu bitirmek istedim. Şimdi dans edelim.
Savaşı kazanmak değil, barışı inşa etmek mesela, barışı.
<laughs> Bilerek seçmedim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadarlık olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Avatarlarımı nasıl yaptığımı göstermemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve o en başta gösterdiğim videonun boynuz kodunu, ID'lerini istiyorsanız abone olun, like atın. Yani ne diyeyim, umarım videomu beğenmişsinizdir. Çünkü ben yaparken çok uğraştım. Bunun çekim 5 saat, montaj 6 saat falan. Ve gerçekten yani insanları yok etmek. Yani yok etmek derken hani şey yapmak, silmek buradan. Ben montajda silmiyorum. Yani ben kendim böyle siliyorum dokununca. Ama şu an onu aktif etmiyorum. Ve bana hep aktif et diyorsunuz. Arkadaşlar, aktif edemem. Tabii bir küçük bilgilendirme. Bilgilendirme
Dünyayı da çok seviyorum oğlum. Çünkü
diye yazdım arkadaşlar montajda. Biz görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Olarak çocukları gibi da sevip koruyan ilham alıyoruz.
Bye. Bye.
Tüm kraliçelerimiz.